Selam arkadaşlar, Alman C I O kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Benim adım Cihan. Bu videoda sizlere önceki videodan farklı olarak mühendislik değil farklı iş sahalarından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ben de bu videoyu çok daha önceden atacaktım fakat çok büyük bir sorun oldu. O yüzden videoyu tekrar baştan çekmek zorunda kaldım. Şimdi videoya geçelim. İlk önce diş doktorlarıyla başlıyorum. Diş doktorlarına güzel haberlerim var. Diş doktorlarının yüzde yirmi beşi praksis dönemindeyken bir klinikte çalışmayı tercih ediyor. yüzde yetmiş beşi ise kendisi bir klinik açmayı tercih ediyor. iki bin yedi yılından iki bin on yedi yılına kadar kliniklerde çalışan doktor sayısında artış olduğu gözetlenmiş. Bu sayının artmasında çok fazla etken var ama ben size en önemli üç etkenden bahsedeceğim. Birincisi güvenlik arkadaşlar. Kendiniz bir klinik açtığınızda çok daha fazla sorumluluk altına giriyorsunuz. Ayrıca gelir elde etme açısından daha büyük sorunlar çekebilirsiniz. İkincisi rahat çalışma arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla sorumluluk altına girmek yerine sadece işinizi yapıyorsunuz, çıkıyorsunuz. O şekilde düşünebilirsiniz. Üçüncüsü ise özgür olmak. Bu da aynı şekilde fazla sorumluluk altına girmeden rahat rahat çalışmakla beraber ele alınabilir. Almanya'daki diş doktorların üçte ikisi kadınmış. Eğer buraya gelip diş doktoru olarak çalışmak istiyorsanız kadın olarak şansınızın daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Size tavsiyem birazcık tabii ki teknik anlamda Almancanızı geliştirmeniz. Almancayı basic bile biliyor olsanız burada gelip bir klinikte çalışabilirsiniz. Tabii tecrübe edinip Almancayı geliştirip kendinize klinik açabilirsiniz. Orada yani Türkiye'de eğitiminizi tamamladıktan sonra buraya gelinip klinikte çalışma ihtimaliniz oldukça yüksek. Evet arkadaşlar, videoyu hemen bölüyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun sonuna kadar herhangi bir yorum yapmayı sakın unutmayın. Şimdi devam edelim. Şimdi gelelim öğretmenlere. Öğretmenlerde durum birazcık farklı. Neden farklı? Ondan başlayalım. İlk olarak burada ne iş yapacağınız, daha doğrusu öğretmenlik yapacaksınız fakat hangi alanda öğretmenlik yapacaksınız bu çok önemli. Mesela yabancı dil öğretmeni, İngilizce, İspanyolca, Fransızca gibi e, dillerde öğretmenlik yapıyorsunuz. Burada iş bulma ihtimaliniz oldukça yüksek. Matematik öğretmenisiniz veya edebiyat, coğrafya, herhangi bu tarz alanda bir öğretmenseniz tabii ki diğer öğretmenliklere, daha doğrusu yabancı dil öğretmenliklerine göre ihtimaliniz çok daha düşük. Çünkü Almanca bilmiyorsunuz. Sorunun kendisi orada. Ama Almanca biliyorsanız ve teknik olarak, daha doğrusu teknik olarak değil, öğretmen dilinde Almancanız iyi ise tabii ki iş bulabilirsiniz. Almanya'da öğretmen açığının iki bin yirmi dört yılına kadar çok çok artacağı bekleniyor.
Grafikte iki bin yedi ile iki bin on dört yılları arasındaki işsiz öğretmenlerin sayısını görüyorsunuz. iki bin yirmi dört yılına kadar öğretmen ihtiyacının çok çok yükseleceği öngörülüyor. Bu yüzden yeni mezunsanız veya tecrübeli bir öğretmenseniz Almanya'ya gelip iş bulma ihtimaliniz oldukça yüksek. Ama dediğim gibi yabancı dil dışında herhangi bir alanda öğretmenlik yapıyorsanız birazcık Almanca biliyor olmanız çok daha iyi olur. Ayrıca şöyle de bir durum var. Quereinstieg dediğimiz farklı alanlardan geçiş aslında bu kelimenin anlamı. Başka bir meslekten Quereinstieg yaparak öğretmenlik de yapabilirsiniz. Mesela tecrübeli bir mühendissiniz, gelip burada liselerde ve üniversitelerde eğitim verebilirsiniz. Aslında Türkiye'de de meslek liselerinde aynı olay var. Tekniker öğretmenler geliyor ve işte üniversitelere mühendis öğretmenler geliyor. Eğitim veriyorlar. Onun gibi düşünebilirsiniz ki dediğim gibi teknik Almancayı bilmeniz gerekiyor. Birazcık bile olsa. Bir şey daha söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Doğu Almanya'daki öğretmen ihtiyacı Batı'ya göre çok çok fazlaymış. Grafikte ise iki bin otuz yılına kadar açılacak kadro sayısı ve öğretim ihtiyacı arasındaki farkı görüyorsunuz. Eğer bu konuyu özetlemek gerekirse Almanya'da öğretmen olarak çalışma ihtimali çok yüksek. Yabancı dil öğretmeni birazcık bile, yani ufacık bile Almanca biliyor olsanız burada rahatlıkla iş bulabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi gelelim avukatlık ve yargı çalışanlarına. Avukatlığa Almanya'da çok çok talep olmasına rağmen senelere göre baktığımızda aşırı derecede bir arz talebin olduğunu görüyoruz. Şu an gördüğünüz grafikte iki bin on ile iki bin on yedi arasındaki işsiz avukat sayısını görüyorsunuz. Ayrıca burada da kadın arkadaşlarıma veya hanımefendilere güzel bir haberim var. Eğer Almanya'ya gelip avukat olarak çalışmak istiyorsanız Almanya'daki avukatların birçoğu, daha doğrusu yüzde altmışı kadınmış. Koronanın etkisi ise bu şekilde olmuş. Tam ortası e, stabil, yani halen mesleğine devam edenler, sağ solda ise işte iş bulanlar ve bulamayanlar veya ayrılanlar daha doğrusu olmak üzere gruplandırılmış. Genel olarak baktığımız zaman artılarla eksileri, biraz eksiler yoğunlukta korona yani biraz negatif olarak etkilemiş. Ama burada da belirtmem gerekiyor ki öğretmenlikte olduğu gibi teknik Almanca veya daha doğrusu avukatlık Almancasına biraz ihtiyacınız olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Çünkü yargı öyle küçümsenecek bir şey değil. Almanca bilmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ama iş bulma ihtimaliniz de var. Buraya gelip staj yapıp tecrübe edinebilirsiniz. O yüzden şansınızın olduğunu sakın unutmayın.
Uber Eats ve Deliveroo. Bu maalesef Almanya'da yokmuş arkadaşlar. Ben bunu biraz araştırdım. Almanya'daki versiyonu Lieferando. Lieferando'yu şurada veya şurada bir yerde görüyorsunuz zaten. Bu bisikletle sipariş olayının en büyük ağına şu an Almanya'da Lieferando sahip. Aynı zamanda Lieferheld diye bir şirket daha buldum. Ama Lieferando biraz daha pahalı olmasına rağmen Lieferheld'e göre çok daha fazla restoran seçeneği sunduğu için daha popüler diyebilirim. Dediğim gibi ben bu konuyu önceden de araştırmıştım. Lieferando'da iş arama, nasıl çalışılıyor vesaire bunlarla ilgili ayrı oldukça kısa bir video çekeceğim. Ama etkili bir video olacak. Takipte kalmayı sakın unutmayın. Kısaca ama yine de bahsedeyim. Oldukça güzel çalışma şartları var. Tabii ki kışın çalıştığınız zaman biraz zor olabilir. Ama mesela bisikletini kendiniz alabiliyorsunuz. E, kıyafetlerinizi onlar gönderiyor zaten. Esnek çalışma saatleriniz var. Yarı zamanlı, tam zamanlı olarak çalışabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Genel olarak araştırdığım zaman asgari ücretin biraz üstünde alıyorsunuz ama burada önemli olan tipler, yani e, bahşişler arkadaşlar. Bahşişlerden zaten çok para kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Mühendislik videosunda olduğu gibi oldukça kısa tutarak en verimli şekilde anlatmaya çalıştım. Videolarımı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Çanı açıp videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Almanya ile ilgili merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa Instagram üzerinden veya YouTube'da herhangi bir videonun altında yorum yaparak bana iletebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize ciao.